Evet arkadaşlar, bugün bir Nisan iki bin yirmi üç MARMARASOL gübremizi atmaya başladık. Allah'ın izniyle inşallah faydasını fazlasıyla göreceğiz. Reygrass otumuzu atıyoruz bugün. Biraz sonra yukarıda arpa ve yulafımız var, onları da geçeceğiz. Bakalım değişimi hep beraber izleyeceğiz gün içerisinde. Daha önce de kullanmıştım MARMARASOL, bayağı etkili ve güzel sonuçlar veriyor. Bizim reglasımız biraz fazla büyümüş ama soğuklardan dolayı gübremizi atamamıştık. Bu arada ulaşım, kargo süper. Bazı adını vermek istemediğimiz gübre arkadaşlar gübre yolluyorlar. Bir aydır gübre bekliyoruz. Arayıp sorduğumuzda bize fırça atıyorlar. Siz niye takip etmediniz diyorlar. <laughs> MARMARASOL ayağımıza kadar, kapımıza kadar getiriyor gübremizi.